Sedat buraya geldiğini gördü mü?
Yok, görmedi.
Sonra benden bilmesin de.
Yok Şenay abla, senin ne suçun var? Her şey ortada aslında.
Yani. Of, çok sıkılmışsın canım ya.
Hem de nasıl? Bütün gece hiç gözümü kırpmadım.
Çıkmış vallahi. Aa, bir kadın çıkmış bir de.
Hii! Kadın mı?
Bak bak bak. Bak şurada.
Nasıl bir kadın?
Kocanın etrafında güzel bir kadın.
Ya deme Şenay abla.
E çıkmış işte. Sarışın, orta boylu, alımlı bir kadın bak. Bak şurada. Görüyor musun bak?
Kim ki bu kadın?
Çok uzakta değil. Haneye yakın çıkmış.
Allah Allah. Kaç tane sarışın kadın var ki mahallede? Nurhan teyzenin kızı var. Ama uzun boylu. Bir de Halil amcanın kızı var. Geçen sene boşanan. Aa! Dün onun babasını hastaneye kaldırmışlardı. Telefonu da açmadıydı.
Bak işte gördün mü?
İnanamıyorum ya.
Bu kadın yeni mi boşandı?
Evet. Daha bir yıl olmamıştır. Babasının yanına döndü.
Neden boşanmış peki?
Anlaşamamışlar.
Sen de buna inandın mı?
Evet.
Ne kadar safsın. E yani temiz kalplisin.
Neden boşanmış olabilir peki?
Neden olacak? Sedat için canım.
Sedat için mi? Peki Sedat? Onun gözü var mı onda?
Dur bakalım. Nasıl söyleyeyim şimdi? Hamile olabilirim diyorsun bir de.
Söylesen Şenay abla ne olur. Ne görüyorsan söyle.
Doğru. Bunları bilmen daha iyi. Onun da gözü var bu kadında.
Hii. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?
Dur sakin ol. Bebeğini düşün. Kimseye bir şey söyleme şimdilik. İstersen ben buradan takip ederim bir süre dükkana girip çıkanı. Ha ne dersin?
Yapar mısın gerçekten?
Yaparım tabii canım. Sen merak etme. Gözüm üstünde. Sen şimdi ona görünmeden hemen doğru eve git. Hadi.
Hı hı, tamam.
Hadi canım hadi. Hadi hadi görüşürüz hadi.
Hoşça kal Şenay abla.
Bugünlerde attığınız adımlar veya sarf ettiğiniz sözler önümüzdeki birkaç günün seyrini etkileyecektir. Bugün hoşunuza gitmeyen bazı haberler alabilirsiniz. Ay tutulması bütün gizli konuları açığa çıkaracak. Hayatınızdaki kişiyi kaybetme korkusuyla hatalar yapabilirsiniz. Dikkatli olun. Herkese güvenmeyin.
Merhaba Sedat Bey.
Merhaba.
Pardon, Sedat.
Hoş geldiniz.
Börek getirdim size.
Efendim niye zahmet ettiniz? Çok teşekkürler.
Ne zahmeti, afiyet olsun.
Nasıl, alışabildiniz mi mahalleye?
Alıştık sayılır. İnsan neye alışmıyor ki? Yeni eve, yeni hayata alışmak kolay.
Doğru söylüyorsunuz.
Asıl zor olan geçinemediğin birine alışmak. Ben yıllarca çektim ama sonunda boşandım. Ama çok zor kıskanç birine katlanmak.
Sizin sorunlarınız vardı herhalde.
Evet, ama en büyük sorun kıskançlıktı. Yaşamayan bilmez.
Haklısınız.
Merhaba Sedat.
Merhaba Gamze. Halil amca nasıl oldu?
İyi çok şükür. Yarın taburcu oluyor.
Oo, haberler güzel desene.
Evet vallahi senin sayende.
Lafım olur canım, ne demek? Bak bu arada Şenay Hanım mahallemize yeni taşındı.
Öyle mi?
Gamze Hanım da Halil Bey'in kızı.
Memnun oldum.
Merhaba, ben de.
Ama ben senden bir şey daha rica edecektim.
Tabii tabii.
Bizim mutfaktaki muslukta bir arıza var da sürekli akıtıyor, kapanmıyor. Hastaneye git gel yapmaktan ben de bir usta çağıramadım. Bir ara uğrayabilir misin? Yani müsait olduğunda.
Olur. Akşam dükkanı kapatınca uğrarım.
Ay çok makbule geçer vallahi. Görüşürüz o zaman. İyi
Görüşürüz.
İyi günler.
günler.
İyi günler.
E ben de gideyim o zaman.
Görüşürüz Gamze Hanım.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Alo? Şenay abla?
Gülşen, Sedat çıktı dükkandan. Eve geldi mi?
Yo, gelmedi.
Dükkandan çıkalı bayağı oldu. Nerede acaba? Gamze de birkaç kez geldi gitti dükkana. Hı hı. Bence ona gitti.
Yo, hayır olamaz.
Biliyorum kabul etmek zor ama ben neredeyse eminim.
Yok. Yok olamaz.
Git kendi gözünle gör.
Doğru olamaz. Allah'ım ne olur bu doğru olmasın.
Başka bir şey lazım mı?
Yok yok, ben bunlarla hallederim.
Allah'ım ne olur burada olmasın. Allah'ım. Allah'ım ne olur burada olmasın. Ne olur Allah'ım.
Şimdi geliyorum ben.
Tamam.
Aa, Gülşen?
Gülşen?
Doğruymuş demek. Allah kahretsin seni.
Gülşen!
Aa.
Gülşen! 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 Dur bekle! Gülşen! Gülşen!
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Git buradan git.
Ya çekilsene Gülşen, ne yapıyorsun? Gülşen ne yapıyorsun sen ya?
İstemiyorum seni.
Bıktım, kendine gel ya.
Bir de utanmadan kendine gel diyorsun bana. Git buradan git.
Ya nereye gideyim Gülşen, saçmalama.
Nereye istiyorsan, nerede mutluysan oraya git.
Gülşen neler söylüyorsun sen? Komşular duyacak, ayıp olacak.
Kim duyarsa duysun, tamam mı? Benim dışımda herkes biliyormuş.
Ya neyi biliyormuş Gülşen, anlamıyorum.
Hala daha inkar mı ediyorsun? Hala daha inkar mı ediyorsun? Seni o kadının evinde gördüm.
Ben bir şey yapmadım. Tamir için çağırdı beni. Ya babası hastanede, sen bilmiyor musun?
Sus, sus, sus! Daha fazla yalan söyleme. Hala inkar mı ediyorsun? Seni o kadının evinde gördüm. Bunu bana nasıl yaparsın?
Ya Gülşen yapma, saçmalama.
Git. Boşanacağım senden. Git.
Ya neler söylüyorsun? Gülşen! Gülşen! Ne gerçeği? Saçmalama. Kim soktu aklına senin bunları?
Hiç kimse. Ben gözümle gördüm. Şenay abladan da Allah razı olsun. Olmasaydı hala inanacaktım sana.
Ne? Şenay mı?
Evet.
Ya sen bana değil daha iki gün önce tanıdığın birine mi inanıyorsun? Ne söyledi sana?
Ne dediyse dedi.
Yazık. Çok yazık.
Hoş geldin.
Vallahi hiç hoş gelmedim.
Ne oldu?
Sana sormalı.
Aynur ne oldu söyle, hiç uğraşamam seninle. Bütün gün yoruldum zaten.
Öyle mi? Çok gezdin, çok fal baktın herhalde.
Of ne diyorsun Aynur ya?
Eve gelene kadar iki komşu yolumu kesti, onu diyorum. Gelmek istiyorlarmış fal baktırmaya. Müsait misiniz diyorlar.
Ay ne olacak canım? Hem para falan da almıyorum eskisi gibi.
Bir de para alsaydın bari o saçmalıklar için. Unuttun mu başımıza gelenleri? Kim o?
Bilmem. Alo. Sedat. Merhaba, benim. Öyle mi? Ay çok üzüldüm. Nasıl oldu böyle birdenbire? Tamam, uğrarım ben. Tamam, hoşça kal.
Bir de adam sana telefon mu açıyor?
Ya düşündüğün gibi değil. Adam boşanıyormuş karısından.
Boşanıyor muymuş? Neden acaba?
Ne demek istiyorsun sen Aynur ya? Yine ben mi suçluyum? Sen de iyice abarttın ama ha.
Nereye?
Taşınıyormuş Sedat. Eşyalarını dağıtıyormuş. İstersen gel bak dedi.
Pes abla, vallahi pes yani.
Ne var canım? Hem o yardım etmedi mi bize taşınırken?
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
İçeri girmez misin?
Toplanmışsın bile.
Öyle oldu.
Ne oldu böyle birdenbire?
Ya işte öyle olması gerekiyordu belki.
Hmm.
Bu arada eşyalara bak istersen. Zaten çoğunu almayacağım. Daha önce fark etmemiştim ama kıyafetin ne kadar çok yakışmış.
Öyle mi?
Gerçi sen ne giysen yakışıyor.
Gülşen nerede?
Annesine gitti.
Üzülme, barışırsınız belki.
Gülşen'le hiç sanmıyorum. O istese bile artık ben istemem.
Neden? Ne oldu bu kadar kötü?
Zaten kötüydü yıllardır. İdare ediyordum ben onu sürekli. Hem sen demiştin ya geçen gün, kıskançla beraber olmak çok zor. Biliyor musun Şenay, bunu en iyi ben bilirim.
Ya. E kimden kıskanıyordu?
Herkesten, komşuların kızlarından bile kıskanıyordu.
Yok artık.
Gerçekten. Komşuların kızlarından bile kıskanıyordu.
Aynı benim eski eşim gibi. Biliyorum, çekilecek dert değil.
Ben de çekemeyeceğim artık. Bitti benim için. Artık hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Hayatımdaki insanın daha güvenli biri olmasını istiyorum.
Senin gibi.
Yani Gülşen zayıf bir kızdı. Oradan buradan duyduğu fal saçmalıklarına göre davranırdı.
Sen mesela inanmazsın değil mi böyle şeylere?
Asla.
Şenay, lafı uzatmadan söylemek istiyorum.
E,
Seni ilk gördüğüm andan beri çok beğeniyorum. Eğer sen de istersen seni biraz daha tanıyabilir miyim?
şey, böyle birdenbire çok şaşırdım doğrusu.
Evet. Nedir cevabın?
Ben şey, evet, ben de tanımak isterim seni.
O halde sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet.
Gü- Gü- Gülşen?
Tanımak istiyorsun demek öyle mi?
Bak, yanlış anladın Gülşen.
Senin falla hiç işin olmaz öyle değil mi?
Şey, bak sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Senin yüzünden yuvam yıkılacaktı benim. Mahvettin hayatımı.
Bırak Gülşen. Gülşen ne yapıyorsun? Dur.
Bırak beni.
Gözün
Bırak.
Bir sakin ol, dur.
kocamdaydı.
Bırak Gülşen, bırak.
Hayatım dur, ne yapıyorsun?
Aşağılık seni. Aşağılık.
Gülşen bir sakin ol, dur.
Gülşen bırak, sakin ol, bırak.
Sedat bırak beni.
Gülşen!
Bırak.
Hayatım bir dur.
Şenay Gün siz misiniz?
Evet, benim.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti? Ben bir şey yapmadım ki.
Bizimle şubeye kadar gelmeniz gerekiyor.
Söylesenize. Ben bir şey yapmadım ki. Söylesenize. Ben bir, ben bir şey yapmadım.
Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın.
Ah! Bırakın beni.
Sedat, beni affedebilecek misin? Bir daha asla inanmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.